Yapacak. Buradan 3 tane ihtimal var. Barış Alper Yılmaz'a 50 değil 100 de verseniz satmıyorum size kardeşim. Bir, kapıyı kapatacak. İki, Dursun Özbek diyecek ki bu ekonominin içinde Okanburuk, bu oyuncu senin için önemli ama ben bunu 50 milyon fiyat belirlemiştim. 49 değil. 50 milyona satıyorum. Kusura bakma. Okan Buruk'un da ben buna ses çıkartacağını düşünmüyorum. Bak 50 milyon. Keçiören'in payı hariç 50 milyon. Bu da ikinci ihtimal. Üçüncü ihtimalde de şu var. Yani biri satış değil mi? Öbüründe 100 milyon da versem. Üçüncü hikayede Barış Alper Yılmaz da otursun bir önüne baksın. Avrupa'daki futbolcu örneklerine baksın. Yedek kulübesinde mi oturmak istiyor? Kadro dışı mı kalmak istiyor? Yapabileceği hiçbir şey yok. Ama böylesine üst düzey, kendisinin 30-40-50 milyon ettiği, kendisinin 10 milyon euro para kazanabileceği yerde işte bu türden amatörlerle çalışırsa, bu türden çakallara yurt dışından iş verirseniz, muhatap alırsanız, sen niye oturuyorsun ki o Türk menajerle masaya? Niye o teklifi o getiriyor? Bütün muhabir arkadaşlara da söylüyorum. Neom'dan kim gelmiş? Kimseyi bulamazlar.